Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda bu senaryo sorularını çözeceğiz. İnşallah sınavda da bunlardan çıkar. Büyük ihtimal yakın sorular çıkacaktır. Şimdi ilk senaryo bu Anadolu Lisesi ile yayınlanan, Anadolu Lisesi adı altında yayınlanan senaryo sorularını çözeceğiz. Bunları bilerek yazdım. Çünkü telif melif yemeyelim. Bir de onunla uğraşmayalım diye. Şimdi bazı bileşikler vermiş, moleküller vermiş. Hangisi suda iyi çözünür diyor. Şimdi sen suda iyi çözünme muhabbetine girmen için ne yapman lazım? Lewis yapılarını, polarlık, apolarlıklarını bilmen lazım. Neden? Benzer benzeri çözer. Şuraya hemen yazalım. Benzer benzeri çözer diyeceğiz. Şimdi öncelikle yapacağımız şey suda çözünüp çözünmediği. Şimdi su ne? Önce onu bulalım. H2O'yu nasıl yapıyorum hemen? Şöyle H, H. Birbirinden farklı yapıştır diyordum. Bunda olmaz ama direkt OH yazsaydı direkt yapıştırdım ama. Şimdi buna baktığımda merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti var mı? Var. O zaman ben diyeceğim ki H2O yani su polar. Şimdi ben bunların içerisinde polar maddeleri bulacağım. Bunların tek tek Lewis'lerini çıkartmayacağım. Hocanız da çıkarmanızı istemez zaten. Biliyorsunuzdur bunların ne olduğunu diye düşünür. Şimdi NH3'ü yazdığımda bakın N'in atom numarası 7. Yani nasıl yapıyordum ben bunu? 1S2, 2S2 bu AYT muhabbetleri 20'nin altındaysa hiç uğraşma, 2 8 8 muhabbetine çevir. 2, 5. Yani azotun etrafında 5 tane elektronu sırayla yazdım. Sonra hidrojen hemen 1'i yapıştır. O zaman bak 3 tane hidrojeni yapıştırdığımda 1 çek çizgi, 1 çek çizgi, 1 çek çizgi. İkisi de ametal olduğu için. Ne yaptı aga? Ortaklaşa kullandı. Ortaklaşa kullandığı için bak N ortaklaşmamış elektron çifti var mı? Var. O zaman diyeceksin ki bu yapı polar. Bitti. BH3. Şimdi yazdım. Niye? 2, 3. Doğru mu? İkinci periyot 3A grubu. Şimdi 3A grubunda bununla başlıyordu. Gerisi önemli değildi. TYT'de de bahsetmiştim. Bu nasıl yapı oluşturacak? Yarı metal olduğu için ametal gibi, yani kimyasal özellik olarak ametale benzeyecek. O zaman 3 taneyi çizdim ve ortaklaşa kullanacak. Hemen hidrojenleri yazdım. Baktığımda kardeş bak. Baktığımda merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti kaldı mı? Kalmadı. O zaman buna diyeceğim ki apolar. Devam ettim HCl. Hemen H'ı yaz. Cl'yi yaz. Hidrojen de 1. Hemen şuradan da yapalım. 2, 8, 7. Geldim, hidrojen 1'di zaten. 7 taneyi çizdim. Bak birbirinden farklıysa direkt ne dedim? Yapıştır poları. Devam ettim CCl4. Karbon ne yapacak? 2, 4. Yaz hemen 2, 4, 4 tane. Ve klor son yörüngesinde 7 tane elektron vardı. Yani değerlik elektron sayısı 7 idi. Bak bu artıları göster. Hocam biraz kızabilir eğer göstermezsen. Noktaları da göster. Çünkü değerlik elektrondur bunlar. Hemen yazdım.
Ortaklaşa kullandım, ortaklaşa kullandım, ortaklaşa kullandım. Baktım merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti kaldı mı? Kalmadı. O zaman ben bu yapıya ne diyeceğim? Apolar. Hatta şunu söyleyeyim, ezberdir biraz, karbonun yanında tek tip element varsa direkt apoları yapıştır geç. Şimdi su nasıldı? Polardı. O zaman ben burada polarları bulduğumda ne diyeceğim? NH3 ve HCl çözünür. İkisi de iyi çözünür ama en iyi çözünene baktığında burada ne var aga? Hidrojen bağı var değil mi? Fona yapışmış. Hidrojen bağı. Bunlardan hangisinde hidrojen bağı var? NH3'te. Hidrojen fondan birine yapışmış. O zaman diyeceğim ki NH3 HCl'den daha iyi çözünür diyeceğim. Ama sana çözünüp çözünmediğini sormuş. İyi çözünme muhabbeti benzer benzeri çözerden yaz bunu. Sonradaki polarlar çözünür de geç. Ama sonra da bilir hocam. Şimdi ikinci soruya geldiğimde ne demiş? 80 gram NaOH tamamen çözülmesiyle 500 mililitrelik sulu çözeltiye 500 mililitre saf su ekleniyor. Şimdi bunun iki çeşit çözüm yöntemi var. Birincisi hemen bak gramı mramı verdiyse ilk bulacağın şey ne dedim ben sana? Mol. Hemen mole gelelim. NaOH ne kadarmış? 40 gram. O zaman N eşittir M bölü MA değil mi? O zaman ne yapacağım? 80 bölü 40'tan kaç molmuş bu? 2 mol NaOH var dedim. Şimdi molarite neydi? N bölü V'ydi değil mi? Molarite eşittir N bölü V ise 2 mol var. Bak 500 mililitrelik sulu çözelti 500 mililitre varmış. 500 mililitre daha eklenmiş. Yani toplamda 1 litre olmadı mı? O zaman buradan ne diyeceğim direkt? 2 molardır diyeceğim. Şimdi bu ilk yöntem. İkinci yönteme geldiğimde. Şimdi ne yaptım? Başlangıçtaki derişimi. Şöyle çizelim. Şu ikinci yöntem. Şimdi bu yöntemini görmek isteyebilir hoca. Bence bu yöntemle çöz. Başlangıçtaki derişimi molü vesaire bulduktan sonra. Derişim neydi? Molarite eşittir N bölü V. Şimdi N 2. İlk derişimim ne? 500 mililitre olduğu için 0,5 litre mi? Buradan 4 molar çıktı mı? Şimdi bir tane formülümüz vardı. M1 V1 eşittir M son V son M2 V2 şeklinde yazıyordum. Molaritem kaç aga? 4 çarpı kaç mililitreydi? 500 mililitre. Molarite son durumdaki molariteyi bilmiyorum. Kaç oldu? 500 500 daha 1000 mililitre olmadı mı? Bak buraya litre de yazarsın ama sayılarla uğraşırsın. Mililitre yazdıysan birini diğerinde mililitre yaz. Şunları şöyle hop hop 2 böl 2'ye böl 2'ye gitti gitti. O zaman M2 değeri buradan ne çıktı? 2 molar çıktı diyebilirim. Bu iki yöntemle de çözebilirsiniz. Hemen bir sonraki soruya gelelim arkadaşlar.
Şimdi şöyle odaklasın önce. Daha sonra kıvırıp devam edeceğim. Neyse. Şimdi demiş ki 36 gram 200 gram saf suda tamamen çözünüyor. Çökelme olmadan su buharlaştırıyor. Şimdi hemen molaliteyi sormuş değil mi? Çözelti derişimi molal demiş. Aynen molalite. Neydi? N bölü kilogramdı değil mi? Şimdi buradan öncelikli olarak gram verdiyse neye geçeceğim? Mole gideceğim. N eşittir M bölü MA şeklinde yazdım. 36 bölü kaç grammış? 181 molü 180 grammış. Bu da kaç mol yapar? 0,360 desen 0,2 mol yapar. 0,2 mol. Hemen devam edelim. Molalite neydi? Molalite eşittir N bölü kilogram dedim. O zaman 0,2 bölü kilogram demiş. 200, aynen 200 gram demiş. O zaman bu ne yaptı? 0,2 kilogram yapmadı mı? Buradan molalitesi ne çıktı? 1 molal çıktı. Şimdi ben su buharlaştırıyorsam derişimi artırmış sayılmam mı? İçerisinde çözünen miktarı daha fazla olmaz mı? O zaman bunda ters orantı yapacağım. Şimdi 200 gramda 1 molal ise son durumda 4 molal olmuş. Kaç gramdır? Veya x gram diyelim. Ters orantıda 4x eşittir 200 çarpı 1'den. Buradan x ne çıkar? 50 gram mı çıkar? Demek ki 50 gram suyum kalmış. Saf suyum kalmış. O zaman başlangıçta ne kadar vardı? 200 gram suyum vardı. 50 gram kaldığına göre kaç gram buharlaştırdım ben? 150 gram buharlaştı deyip noktayı koyacağım. Devam edelim. Şunu şöyle kırpsam. Şöyle devam edelim. 500 gram suda 11,6 gram NaCl çözünüyor. 1 atm basınçta, yani normal şartlar altında kaynama noktası kaç santigrat derece? Şimdi kaynama noktası vesaire bahsettiyse hemen şu köşeye yazayım. Neydi formülüm? Delta T eşittir K çarpı I çarpı M. Şimdi bakıyorum 11,6. Buradan hemen molünü bulalım. N eşittir M bölü MA. O zaman 11,6 bölü NaCl 58 miymiş? İki katı ama bir virgül kaydırdığıma göre N eşittir 0,2 mol mü çıktı? Molalite neydi? N bölü kilogram değil miydi? O zaman N 0,2. 500 gram suda 0,5 mi? Buradan da ne çıkar? At 0 at 0 2 ile genişlet 4 molal mi çıkar? Şimdi delta T kimde? Molali buldum mu aga ben? 4'müş. İ'yi nasıl buluyordum? İyonlaştıracaktım. Hemen şurada iyonlaştıralım. NaCl Na artı artı Cl eksi. Kaç tane iyon çıktı? 2 tane. Çarpı K'yı vermiş zaten 0,52 eşittir delta T. Delta T ne? Artış miktarı değil mi? Bak bunu unutma. O zaman buradan delta T ne çıkar? 8, 8 çarpı 56, 52 desek 8, 2, 0,4 0,4 molar olacak. Ha şurada. 0,4. O zaman 40'lı bir şey çıkacak. Ne yapardı? 0,416 santigrat derece oynamış. Kaynama noktası dediği için 1 atm basınçta kaçta kaynıyordu su? 100 santigrat derecede kaynıyordu değil mi? Bir de bu kadarlık attığım maddeden dolayı artış oldu mu? 0,416 santigrat derecede. Ne yaptı? 100,416 santigrat derecede kaynar diyeceğim. Devam edelim. Şimdi biraz dandik oldu ama inşallah okuyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi sana çözünürlük sıcaklık grafiğini vermiş. Çözünürlük sıcaklık grafiği herhangi bir A tuzu demiş. A tuzundaki çözünürlük sıcaklık grafiği. 10 santigrat derecede 36 gram doygun çözelti. Şimdi benim normalde neyim var? 100 gram suda 10 santigrat derece için bak şuraya yazdım. 10 santigrat derecede 100 gram su ve 80 gram tuzum var değil mi? A tuzu var. O zaman 180 gramda 80 gram tuz çözünüyorsa o zaman 36 gram çözelti dediği için 36 gramda kaç gram tuz çözünür deyip bunu içler dışlar çarpımı 36 çarpı 80 bölü 180 desem gitti gitti bölü 2'ye bölü 2'ye 4 9 böl 9'a böl 9'a 4 4 kere 4 16. Demek ki 16 gram tuzum ve 36 gram olduğu için 20 gram su var. Doğru mu? Şimdi baktığım zaman normalde 100 su varmıştı. 20'ye düşmüş. Yani 5'te 1'ine düşmüş. 1 bölü 5'ine düşmüş. O zaman 35 santigrat dereceye bakıyorum şimdi. 100 gramda 20 gram çözünüyormuş. Benim 20 gram suyum yok muydu? O zaman 5'te 1'i ise 20'nin 5'te 1'i ne yapar? 1 bölü 5'i. O zaman 4 gram mı çözünecek? O zaman 20 gramda 4 gram çözünüyorsa bende kaç gram tuz vardı? Nerede? Şurada 16 gram tuz vardı. 16 gram tuzun 4'ü çözündü. Ne kadar çökecek arkadaş? 16 eksi 4 12 gram çöker diyeceğim. Şöyle dursun. Güzel. Devam. Sıradaki kağıdım nerede? Şimdi geldim. Tepkime standart entalpi değişimi, tepki ve potansiyel enerji, tepkime koordinatı grafiği çiz, reaktif ve ürün enerjilerini göster demiş. Şimdi benim entalpi değişimim neydi? Delta H eşittir ürün eksi girenlerdi değil mi arkadaş? Şimdi hemen bak bu tarz tepkimelerde al tepkimeyi aşağıya yaz. CH4 artı 2O2 götürdüm. CO2 artı 2H2O yazdım şimdi. Bana belirli değerleri vermiş mi aga? O zaman verdiyse yerine koy bunları. Şimdi 2H2O diyor. H2O neymiş? 2 çarpı Eksi 286'ymış. Bir de karbondioksit var. Karbondioksit 1 olduğu için nerede? Şurada. Eksi 393. Girenler de bak. Odada bulunduğu halde ise benim herhangi bir oluşturmam için enerjiye ihtiyacım var mı? Yok. Sıfırı yazdım. Geldim buraya CH4. CH4 nerede? Eksi 75. Şimdi toplam ürünlerdeki eksi toplam girenler değil miydi? Hemen yap. Eksi 393 parantez içerisinde artı 2 çarpı eksi 286 eksi eksi 75'ten. Burası ne çıkar? 965 çıkıyormuş. Ben önceden hesapladım. Vakit kaybetmeyeyim de eksi eksi 75'ten ne yapacak? Artı 75 yapacak. Buradan da eksi 890 kilojül bölü mol diyeceğim. Buradaki entalpi değişimini. Şimdi sana diyor ki potansiyel enerji tepkime koordinatı çiz. Şimdi aga buna iki çeşit çizebilirsin. Biri şöyle. Şimdi egzotermik tepkime bak eksiyle çıktıysa egzotermik. Şu biridir. Veya bu tepkimeyi görünüyor mu? Ha. Bu tepkimeyi şöyle de çizebilirsin. Burada başlamış. Delta H eksi olduğu için daha aşağı gidecek. Burada da son bulmuş. Hemen şuraya da girenleri yaz. CH4 artı 2O2. Şuraya da hemen getir ürünleri yaz. CO2 artı 2H2O. Hemen değerlerini yaz. Kaçtı buranın değeri? Eksi 965 ürünlerin. Eksi 965. Girenlerin neydi? Eksi 75 şeklinde. Yine bunda da aynı şekilde eksi 965'e şuraya eksi 75'i yazarsan hoca tam puan verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Devam ettim. Bağ kırılması entalpi değerini sormuş. Şöyle kağıt tam görünüyor. Güzel. Hemen yapalım. Şimdi bağ kırılmasında, bağ oluşmasında ne yapıyordum? Kırılan eksi oluşan şeklinde yazıyordum. Şimdi bakıyorum arkadaş. Bak hepsini tek tek vermiş. Bunları tek tek yerine yazacaksın. Şimdi C ve H arasında kaç tane CH bağı var? CH bağı 4 tane mi aga? 4 tane ise 4 çarpı CH neymiş? 414'müş. Şimdi CH'ları bitirdim. Başka ne var? Bak karbon karbon ikili bağ. C C ikili bağ. Bir tane var değil mi? Bir tane varsa ikili bağa bakıyorum 620. Devam ettim. Karbon karbon tekli bağ. Karbon karbon 347. Karbon karbon üçlü bağ. Bu da kaçmış? 812. Artı bak girenlerde. Bak şunu sazanlık yapma. 3 tane H klora bağlanmış değil mi? HCl bu üçer tane. 3H 3Cl. Yani 3 çarpı H ile Cl 431. 31. Şimdi kırılan bağlar bunlar. Bunların tamamını toplayacaksın. Ben topladım. Bunlar ne çıktı? 4728 kilojül çıktı. Eksi. Oluşanlara bakıyorsun bak. 1, 2, 3. 3 tane C, C bağı. Bu da ne yapacağım? 3 çarpı karbon karbon 347.
Devam ettim. Karbon H bağına bakıyorum. CH 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane karbonla hidrojen arası bağ varmış. Karbonla hidrojen neydi? 414 çarpı 7. Devam ettim. Karbonla klor. Bak 3 tane. 3 tane karbonla klor arası bağ var. O zaman 3 çarpı karbon klor 338. 338. Buradan toplam, bunların toplam değeri ne çıkmış? 4953 kilojül çıkmış. Neydi? Kırılan eksi oluşan değil miydi? Hemen yaz. 4728 eksi 4953. Buradan ne çıkar? Eksi 225 kilojül çıkar diyeceğiz arkadaşlar. Geldik son sorumuza, değil mi? Aynen, son sorumuza. Şimdi son soruda ne söylüyor? Bakmış aşağıda bazı tepkimeler vermiş ve bana bunlardan oluşan tepkime denklemi sormasını istemiş. Şimdi normalde bunun oluşumu A'ymış. 2 diyorsa hemen 2 ile genişlet bunu. Hemen yapalım. 2 çarpı 2x'ten direkt 4x yazalım. 4x ok 2y artı 2z değil mi? Çünkü ben bunu şöyle yapayım. 2 ile çarpmam lazım. Artı b diyor. B'yi de olduğu gibi kabul edeceğim demek ki. Bunu da demek ki aynı alacağım. 1 ile çarpıyorum yani. Ne yaptım? 2y R 2y ok çektik K'ya. Bir de ne diyor? Eksi C. Yani bunu eksiyle çarp. Yer değiştir. Girenler ürünlere, ürünler girenlere geçsin. Bu da ne olacak? M götürdüm. X artı K şeklinde yazdım. Hemen şuraya da 2A B eksi C'yi yazdım. Ben bunları toplayarak net tepkime elde etmiş olmuyor muyum? Net tepkimenin değerini de, entalpi değerini de bulmuş sayılmıyor muyum? Hemen bulalım. Baktım. Karşılıklı olanları götür. Bak 2y 2y gitti. Bir tane x gitti. Bir tane x gitsin. Burası ne olacak? 3x olacak. Girenleri girenlere, ürünleri ürünlere yaz. Yani 3x artı m oku çektim. 2z artı k artı k'dan 2k mı elde etti? Şunu 2z yapalım. Bunun entalpi değeri neymiş? 2a artı b eksi c. Ben bunu 2a artı b eksi c şeklinde tepkime net denklemi de yazdım. Hem de entalpi değerini de bulmuş oldum. Biraz video uzadı ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra yine Anadolu liselerinde gerçekleşen 5 tane test var. 5 tane soru var. Onları da çözeceğim. Hemen peş peşe atacağım arkadaşlar. Şöyle son kez bakın, durdurun. Kolay gelsin.